Merhaba arkadaşlar, ben Oyun Kılavuzu'ndan Oğuz. Bugün size Vector'un tam sürümü tanıtacağım. Oyun parkurlardan oluşuyor. Birinci bölümden başlayalım. Ben de şimdi sizinle birlikte oynuyorum. Önceden demo sürümünü oynamıştım. Oyun bu gölgeler açısından falan çok güzel bir oyun. Hoş görüntü falan. Yani bir de Shadow Fight güzel zaten. Bana göre tabi. Bu oyunlar çok güzel. Böyle duvara tırmanmalar var. Sonra bunu izledikten sonra özleyip gidip evinizin orada duvara tırmanmaya kesinlikle çalışmayın. Bir yerinizi falan kırarsınız. Hadi ya, hadi hadi. Ama geldi ya. Hiç oldu mu böyle? Sonra bu adam bizi çarpacak birazdan. Verecek elektriği, verdi elektriği. Yeniden başlıyoruz oyuna. Öncelikle ben öyle çok video çekmem. Çünkü ben zaten Oyun Kılavuzu'nun web sitesi ve Twitter hesabı ile ilgileniyorum. Sonra böyle küçük küçük oyun tanıtımları yaparım. Bir de benim kullandığım programdan dolayı yazıya fazla aldırmayın. Record by Mobizen yazısına. Tabletim çalışmadığından rootlayamadım. Zaten ben mobil oyun çekiyorum. Bilgisayar oyunlarını şu anlık çekmeyi fazla düşünmüyorum. Eğer çekersem de zaten sınavlar azaldıkça çekerim. Öncelikle videoyu izledikten sonra beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Zaten gerisi boş. Oyun tanıtımları 5 dakika olur. Yani öyle düşünüyoruz. Ben de düşünüyorum. Herkes düşünüyor. Düşünce gücüyle hareket ediyoruz. Her gün bir video düşünüyoruz. Tabii ben çekmiyorum. Ben haftada bir, haftada bazen hiç çekmem. Yani Twitter'la uğraşmak zor iş. Sonra web sitesiyle uğraşmak zor iş. Bunlarla ilgilenirken ayrıca oyun çekmek biraz zor oluyor tabii. O yüzden zaten 3 arkadaşım çekiyor. Bir mobil oyunları, bir Windows oyunlarını çekiyor. Bir arkadaşım da yakında aktif olacak.
İlk bölümü gördüğünüz gibi geçtik. Bir bölüm daha yapayım. Oyunu bırakayım. Sonra siz zaten oynarsınız. Denersiniz oyunu. Bu oyun önce demo sürümü var. Sonra paralı versiyon. Ben buraya indirme linkini de veririm size. Oyunu indirirsiniz. Oynarsınız öyle. Oyun gerçekten gölgeleme açısından, parkur açısından çok güzel bir oyun. Harika bir olay var oyunda. Benim hayran kaldığım oyunlardan biri. Bir de bunun yapımcıları tarafından yapılmış Shadow Fight adlı oyun var. Oo, çok güzel hareketmiş bu. <laughs> Ben bunu yarın denerim. <laughs> Evet, azıcık daha hızlı olursak. Uyuşuk vector. Azıcık. Oo, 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 oo. Oo, oo, oo. Yok böyle bir zamanlama. Oyuna sıfırdan başlıyorsunuz. Bir bari checkpoint noktaları olaydı da oyun daha güzel olaydı. Bir düşüncem var. Atlıyoruz, zıplıyoruz, kaçıyoruz. Vallahi bu adam niye böyle parklarda geziyor? Bir hırsız falan olaymış. Uhu. Cık, olmadı. Abo. Abo. Oh. İşte bu. Buraya atladıktan sonra zaten oyunun gerisi kolay. Arkamızdaki arkadaşım bizle derdini hala çözemedim. Uuu. Spider-Man gibi hissediyorum kendimi. Şu an. Harika. Spider-Man demişken Spider-Man'le mi çeksek acaba? Oh. Bunun arkasından devam edelim o zaman. Ne yapalım? Abo, verdi elektriği. Abi tam sona geldik, elektrik veriyor. Olmaz ki böyle şey. O zaman kayıyoruz. Evet. Oyun harika bir oyun. Yani böyle hayran olacağınız bir oyun. Gerçekten güzel bir oyun. Bunun başka bir oyun daha var. Ya Vector'dan başka. Vector'dan daha farklı bir kurguya sahip. Yine böyle gölgelemeler tarzı. Bu sefer yani dövüşle alakalı. Oo, çok güzel hareket abi bu. Nasıl dönüyor acaba? Yani bayağı şekil bir hareket. Bu bölümü yaptıktan sonra videoyu bitirmeyi düşünüyorum. Çünkü sizi de sıkmak istemiyorum.
Kimse sıkılmasın. Hop. O hareketi biz de yapıyoruz ya. Hacı. Hop atladı. Oo. İşte bu. Hadi. Evet, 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 evet. İşte budur. Arkadaşlar videoyu burada bitirmeyi düşünüyorum. Oyun gördüğünüz gibi oyunun indirme linkini videonun altında vereceğim. Twitter hesabımıza linkini vereceğim. Sonra web sitesine linkini koyacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.